Furkan da var. <clears throat> Şimdi. Tın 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 sahur. Tun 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 sahur. Bu ne ya böyle?
Evet ya.
İğnemi çekelim kenara da. Furkan sen onu, onu çöz.
Bir anda topa gelip patlatmasın yine.
Hadi bakalım.
Yine çırak olarak çalışıyorum.
Şöyle beş, dört beş tane bir takayım da. Adınıza taktığımız zaman tın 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 tın. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun. Hadi bakalım.
Bu kadar kolay.
Size selam ver diyor. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş geldin kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Ekranlara çift tık yapalım. Ekranlara çift tık yazıyor, yapıyorsunuz. Chat'e isminizi yazıyorsunuz. Adınıza bir lastik takıyorum. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Yayını beğen, ismini yaz. Selam diyor. Aleyküm selam. İsmail. Mi, ah. Miraç. Yayını beğeniyorsun. Chat'e ismini yazıyorsun. Adına bir lastik takıyorum. Süper chat, süper teşekkür alanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin liraya kadar gidiyoruz. Yayını beğen, ismini yaz. Hadi bakalım. Azer taktık, Miraç, Efe. Yayını beğen, chat'e ismini yaz. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. O eski eskiler diyor. Efe, Miro. Yayını beğeniyorsun, chat'e ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Şu büyük lastiğimizi takalım.
on ikiye katlar.
Zilan. Yayını beğen, chat'e ismini yaz. Hadi bakalım. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum.
Süper teşekkür atanlar için.
Eymen, Zilan. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Furkan yanıma gel, orada durma. Keklik geri geldi diyor. <laughs> Günar.
<laughs>
Ekrana çift tıklayalım, ismimizi yazalım. Böyle giderse hemen yayını kapatacağım şimdi. Böyle bak maç izliyordum bıraktım, böyle öyle maç izlemeye gerek yok. Böyle yayın yapmaya da hiç gerek yok.
Kapatırız sonra açarız yine. Fark eden bir şey yok.
O zaman Alsa'ya gideriz.
Hadi bakalım. E, Semira, Keklik. Ekranlara çift tıklıyorsunuz. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hadi bakalım. Tak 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 tak. Efe iyi yayınlar diyor, teşekkürler.
Bir dakika bırakayım da.
Neyse dur, beğenimiz artana kadar takmak yok.
Dur bakalım.
Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Yayını beğen, ismini yaz. Ekranlara bir çift tıklayalım. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun. Hadi bakalım.
Bir bar.
Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli.
Çoğasın.
Furkan sessiz. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Şu an beğenmenizi bekliyorum, yoksa takmıyorum. Biber diyor. Canlarım beğeni atmadan takmayacağım, merak etmeyin. Öyle. Ten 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 ten. elli lastik diyor. elli, elli lastiği elli T L'ye takıyoruz kardeşim. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Ya da her beğeni için bir lastik. Hadi bakalım. Bir beğeni, her beğeni bir lastik. Her like için bir lastik.
Sen üç tane lastiği tak. Mesela onluk vereyim bir tane.
Yok. Her like için bir lastik dursun o. Her like için, her beğeni için bir lastik. Her beğeni bir lastik. Her beğeni bir lastik. Evet. Bir beğeni daha. Her beğeni için bir lastik. Süper süper teşekkür atanlar için elli T L elli.
Bir beğeni daha.
elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Bir beğeni daha. Her beğeni bir lastik. Her like bir lastik. Hadi bakalım, isimlere takmıyoruz. Her, her beğeni için bir lastik.
Bir beğeni daha.
Süper şey, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hadi bakalım, her beğeni bir lastik. Her beğeni, her like bir lastik canlarım. Ekranlara çift tık yapıyoruz. Her beğeni için bir lastik.
Bir tane lastik çıkart. Bir tane beğeni azaldı.
Çıkartırız. Bir kişi beğendi, tamam, çıkartmaya gerek yok. Bir kişiye taktık.
Aa, iki kişi de beğeni
Bir beğeni daha. Her beğeni için bir lastik. Hadi bakalım. Her beğeni bir lastik.
azaldı.
Her beğeni için bir lastik.
Çıkart.
Beğeni çekenler için biz de lastiğimizi geri çektik. Bir beğeni daha.
Aa, üç tane.
Bir beğeni daha.
Bir beğeni daha.
Ve bir beğeni daha. Hadi bakalım. Her beğeni için, her like için bir lastik. Her beğeni için bir lastik.
İyi, bu pahalıymış. Aa, iki beğeni daha geldi.
<clears throat> Her beğeni bir lastik arkadaşlar. Süper.
İki beğeni.
Her her beğeni için bir lastik.
Dört beğeni daha geldi. Dört.
Süper süper teşekkür atanlar için elli T L, elli, yüz T L, yüz, iki yüz T L, iki yüz, beş yüz T L, beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. Bir beğeni daha. Bir beğeni daha. Ve bir beğeni daha.
Beş.
Bir beğeni daha. Bir beğeni daha. Hadi bakalım.
Son bir beğeni daha.
Taktık ya. Gelmedi ki beğeni. Her beğeni, her beğeni, her like için, her beğeni için bir lastik.
Toplam beş beğeni. Aa, bir beğeni daha geldi.
Her like'ınız bir lastik. Bir like, bir beğeni daha. Hadi bakalım. Her beğeni için bir lastik. Bekliyoruz. Eylülcüm hoş geldin kardeşim. Her beğeni için bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L, elli, yüz T L, yüz, iki yüz T L, iki yüz, beş yüz T L, beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. İsimlere takmıyoruz, beğeniler için takıyoruz. Her beğeni, her like bir lastik. Her beğeni için bir lastik. İki lastik. İki. Bir beğeni daha. Evet. Üç beğeni için üç lastik daha taktık. Bir kişi beğenisini çekti, hemen biz de lastiğimizi çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Bizimle oyun oynamayın. Yani lastiği çekmek zor değil. Hadi bakalım. Her beğeni için bir lastik. Her beğeni için bir lastik.
Attılar. İki tane attılar.
Bir beğeni daha. Bir beğeni daha. Her beğeni, her like için bir lastik. Bir beğeni daha. Ve bir beğeni daha. Bir beğeni daha taktık. Her beğeni, her like için bir lastik. Hadi bakalım.
Bu nereye kadar sürecek?
Bir like daha, hep yayın boyunca hep like. Hep beğeni için. Yayın boyunca hep beğeni için.
Attılar.
Meybuz falan yemiyorum kardeşim, çıkabilirsin yayından. Hadi bakalım, güle güle. Seni banlayayım artık. Seni banlarım artık kanaldan, güle güle. Her beğeni bir lastik. Bir beğeni daha geldi. Yanımdaki Furkan. Her beğeni için bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L, elli, yüz T L, yüz, iki yüz T L, iki yüz, beş yüz T L, beş yüz, bin T L, bin lastiğe kadar gidiyoruz. Her beğeni için bir lastik. Her beğeni için bir lastik. Bir beğeni daha. Bir beğeni daha. Her beğeni, her like için bir lastik. İsimlere takmıyoruz canlarım, beğeniler için. Bir beğeni daha. Beğeniler için takıyoruz. Süper chat, süper teşekkür atarak attığınız süper chat'in fiyatına göre lastik lastik taktırabilirsiniz.
Üç beğeni daha.
Bir, iki ve üç beğeni için üç lastiğimizi taktık. üç beğeni daha geldi. bir, iki, üç. Her beğeni için bir lastik. Her beğeni için bir lastik. Çekilen her beğeni için bir lastik çekiyoruz. Hadi bakalım. Her beğeni için bir lastik. Bir beğeni daha. Her beğeni için bir lastik.
Şunlar elinde dursun.
Furkan bırak onları. Öyle takamam ben. Süper süper teşekkür atarak fazla lastik taktırabilirsiniz. Her her beğeni için bir lastik.
Aa, dört beğeni daha geldi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şey.
Hadi bakalım. Her beğeni için bir lastik. Her beğeni için bir lastik.
İki beğeni daha geldi.
bir, iki. Her beğeniniz, her like'ınız bir lastik. Tın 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 tın. Tın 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 tın.
Bir tane beğeni çektiler herhalde.
Tın tın tın. Maç umurumda değil bu saatten sonra. Bok gibi oynadılar. İsterse yenilsinler, umurumda değil. Her beğeni için bir lastik, bir beğeni daha. Hadi bakalım. Her beğeni o bir like daha, bir like daha, bir beğeni daha, bir beğeni daha, bir beğeni daha, bir like daha, bir like daha. Her beğeni için bir lastik. İki kişi çekti beğenisini, biz de hemen şöyle iki lastiğimizi çekeriz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle iki lastiğimizi çektik.
No problem.
Her beğeni için bir lastik.
İki kişi hatta, iki kişi hatta attı.
Bir, iki. Her beğeni için bir lastik.
Ben dedektör olacağım. Like'lara bakacağım.
Furkan sessiz ol bak, beni konuşturmuyorsun.
<laughs>
Her beğeni için bir lastik. Süper chat, süper teşekkür için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz.
Üç kişi daha attı.
bir, iki, üç. üç beğeni için üç lastik daha. Hadi bakalım. Yayını beğen. Her beğeni için bir lastik. bir, iki. iki beğeni için iki lastik daha. Her beğeni için bir lastik.
Bunlar elinde dursun.
Her beğeni, her like bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atarak Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz.
Bir like geldi herhalde.
Yayını beğen, her like için bir lastik. Hadi bana bir be yok. Tamam. Hadi bana her beğeni için bir lastik. Her beğeni bir lastik. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Her beğeni, her like için bir lastik canlarım. Hadi bakalım. yüz beğeniden sonra isimlere takmaya başlayacağız. yüz beğeniden sonra. yüz beğeniden sonra isimlere takmaya başlayacağız. Evet, keşfetimiz kapalı. Sıkıntı değil, hadi bakalım. Her beğeni için bir lastik. yüz beğeniden sonra isimler. yüz beğen olduktan sonra isimlere takacağız. Bir like daha. Bir like daha. Ve bir like daha. Biri çekti zaten, onu takmaya gerek yok. Her beğeni için bir lastik. yüz beğeniden sonra isimlere takmaya devam edeceğiz. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Şu an her beğeni için bir lastik takıyoruz. Bir beğeni daha, bir beğeni daha. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. yüz beğeniden sonra isimleri takmaya başlayacağız. yüz beğeni, bir beğeni daha. Süper chat ve süper teşekkür atarak kendi, kendi adınıza çok lastik taktırabilirsiniz. elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Hadi bakalım, yayını beğen, ismini yaz. Yayını beğen, ismini yaz ama yüz beğen olmadan isimlere takmayacağım ha. yüz beğen olduktan sonra isimlere takacağım, haberiniz olsun. yüz beğen olmadan isimlere takmayacağım. Bir beğeni daha, bir beğeni daha ve bir beğeni daha. Bir beğeni daha, hadi bakalım. Her beğeni, her like için bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atarsanız elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. Ya da neyse kapatalım. Kapatalım. Yarım on beş dakika olmuş, hala yalvar yakar beğeni topluyoruz. Neyse sonra açarız. Maç var. Maç bitsin ondan sonra açalım.
Yok, devam edelim.
Yok, maç bitsin ondan sonra açalım. Zaten maç izlemeyeceğim. Maçın da boku çıktı da. Maçtan sonra açalım. Maçtan sonra açmayalım mı? Devam edelim.
Devam edelim.
Tamam hadi bir on on beş dakika daha devam edelim.
yirmi iki lastik tak diyorsunuz da süper chat lazım onun için.
Süper chat, süper teşekkür için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz. yüz beğendi isimleri takmaya başlayacağız. yüz beğeni de. Evet, beğenileri çekenler için şöyle biz de lastiklerimizi çekelim hemen.
Hiç sıkıntı yok. Gerekirse lastiği kopartırım. Ama o lastiği de sökerim. Hiç önemli değil. Hadi bakalım. Abi yayındayım ama tekim ühü diyor. Kimse gelmedi mi? Gelirler. Gelirler Zehra, Eylül'cüm. Merak etme kardeşim. Gelirler. Her beğeni için bir lastik.
doksan dokuz. İki tane daha, iki, iki tane daha tak.
yüz olmadı. yüz beğeni olsun, isimlere takmaya başlayacağız. Süper chat, süper teşekkür atanlar içinse elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz.
Yüz olmadı ki daha.
Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. yüz üç beğen oldu. Elinize sağlık. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz lastiğe kadar gidiyoruz. Meybuz geliyor. Enes.
Çocuğun doğum günüymüş. Kutlayalım mı?
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Miraç, Erkam. Hadi bakalım. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Hoştu lan sinek.
<laughs>
Yayını beğen, ismini yaz. on bir T L'ye T L'm var abi olur mu diyor. on bir T L on bir lastik kardeşim. Hadi bakalım. Miraç. Jel diyor. Cesur. Hikmet.
Eren.
Kübra. Elif. Araf.
Miraç. E, Ekrem mi yazmaya çalışıyor?
Kübra. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar içinse elli T L elli, yüz T L yüz, iki yüz T L iki yüz, beş yüz T L beş yüz, bin T L bin lastiğe kadar gidiyoruz.
Ahir.
Furkan böyle düzgün dur.
Zeynep.
Ben okurum. Meybuz diyor. Zeynep, Erkam, Hamza. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Ali.